Şimdi size anlatacaklarım aslında tanıdığınız biri hakkında. Yalnız aramızda kalsın. Wednesday'in annesi ve babasından söz ediyorum. Sonuçta ikisi de birer canavarmış. Ve nasıl tanıştıklarına gelecek olursak orasını kimse tam bilmiyor aslında. Ama çok romantiklermiş. Babası her gün Wednesday'in annesine değişik birer çiçek getirirmiş. Ve bir gün küçük bir canavar bebişleri olacağını öğrenmişler.
Baba oluyorum.
Bu haber çok heyecan vericiymiş. Ama bir canavar bebek doğuracak olmak da hiç kolay değilmiş. Acıktım.
Ne yemek istersin? Küflü peynir.
Hayır.
Ee, solucanlı ekmek.
Hayır, mide bulandırıcı.
Ee, çığlık atan çılgın krep.
Hayır istemedim canım, onu da istemedi.
Ee,
Acıktım ben. Canavar babamız çok stresliymiş. Sürekli onu ister misin, bunu ister misin? Şunu yer misin, bunu yer misin? Aç mısın, üşüdün mü, sıkıldın mı, bunaldın mı? yirmi dört alarm halindeymiş. Neyse gel zaman git zaman.
o zaman sümüklü böcek. Olur. Hemen getiriyorum. Artık gidebiliriz. Baba oluyorum. Yeni evimiz hazır. Her şey tamam.
Geldim. Wednesday'in doğacağı gün yaklaşmış. E tabii küçük bir canavar yetiştirmek için de ona uygun bir alan lazımmış. Yeterince soğuk, kasvetli bir mekan olmalıymış. Bunu da çözmüşler. Ve işte tada! Geldik mi?
Geldik.
Peki nerede?
Orası işte. Sen bekle, ben hemen hallediyorum.
Hallet. Canavar annemiz beğenmiş ve Wednesday'in yatağını hazırlamışlar.
Nasıl? Beğendin mi?
Fena değil. Beğendim.
Harika.
Ve Wednesday gelmiş. O kadar tatlı, o kadar minicik bir bebekmiş ki. <laughs> Kimmiş senin annen? Görseniz ne kadar şirin der misiniz? Ama dikkatli olun çünkü kendisi de bir canavar. Be! Ağlıyor.
Ee, ne yapmamız gerekiyor?
Altını değiştir.
Ee, ben değiştiremem, ben anlamam. Sen değiştir.
O zaman birlikte değiştirelim. Ben nasıl değiştireyim?
Ee, nasıl yapacağız? Ee, kokuyor.
Dur bir deneyelim. Bebeğin altını değiştir, karnını doyur, üstünü gezdir, bir şeyler yap diye diye aman işte zor kısımların hepsi bir çırpıda geçivermiş ve Wednesday biraz daha büyümüş. Artık oyun oynayabiliyormuş. Solucanlı krem şantim.
Akrepli sosisim.
Çığlık krebim.
Gölümün kurbağası.
Küflü turtam.
Canımın içi.
Çirkinim.
Somurtkan cücem.
İleride senin de annen gibi çok cesur ve ne yapmak isterse anında yapabilen biri olmanı istiyorum. Aynı bene benze.
İler, İleride baban gibi özgüvenli, gözü kara ve çalışkan biri olmanı istiyorum. Olacaksın biliyorum.
Hayır, annen gibi aynı cezbedici insan iletişimleri harika ve onları manipüle eden biri olmalısın.
Baban gibi güçlü ve gözü kara olmalısın.
Hayır, annen gibi olmalısın.
Ay, baban gibi olmalısın.
Annen gibi.
Baban gibi, baban gibi, babası gibi olacak.
Annen gibi. Annesi gibi. Annesi gibi olacak.
Benim, benim çocuğum babası gibi olacak.
Hayır, o benim çocuğum ve annesi gibi olacak.
Ya bunu kesinlikle kabul etmiyorum. O benim gibi olacak.
Hayır, benim çocuğum annesini daha çok seviyor.
E, tabii ki de babasını daha çok seviyor.
Annesini seviyor.
Bunu herkes bilir ki babasını daha çok seviyor.
Annesine bayılıyor.
Eğer sen bu işi bilmiyorsun, tabii ki de babasını seviyor.
Onu karnımda ben taşıdım.
Ha, senin var ya, sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Hayır, beni daha çok seviyor.
Hayır, ama bu çocuk var ya, sen, sen biraz dinleseydin beni var ya, sen kal.
Sen de çok kötüsün, ben olsun. Hayır, senden nefret ediyorum. Hayır, sen çok kötüsün, sen kötüsün. Hayır, beni daha çok seviyor. O benim çocuğum, senden taşıyor.
Kafanı sikeyim senin ben. Bu çocuk benim kesin.
Hangiymiş bu acı turta?
Hani biş benim canımın içi.
Sosisli turtam benim.
Oh güzelim benim.
Bebiş bebiş.
Oh, çiçek midir o?
Kucu kucu kucu. Be!
Ne?
Ama o artık kendi kararlarını verebilen ergen bir kızmış. Bu ses de ne böyle? Ve kendine yeni arkadaşlar edinmeye karar vermiş. Ama tehlikeli arkadaşlar. Bu duyduğum sesler de ne böyle? Yoksa burada biri mi var? Annene yalan söylemiyorsun değil mi?
Yabancı mı?
Anlaşılan küfrü solucanımız bir arkadaş edinmiş.
Ne çabuk büyüyor.
Doğru, gençken benim de aynı böyle bir arkadaşım vardı.
Aynı benim de böyle bir arkadaşım vardı.
Tatlış.
Şekercik. Gel bakalım. Oo. Artık kocaman bir çocuk oldun. Büyüdün. Babandan bir şeyler öğrenme vakti geldi. Şimdi beni iyi izle. Bak çocuğum, ben şimdi sana koşmayı öğreteceğim. Önce benim gibi böyle sağlam bir nefes alacaksın. Sonra hazır olacaksın. Omuzlar önde, dizler kırık ve koşacaksın.
Ne yapıyorsun burada?
Çocuğuma koşma öğretiyorum.
Bu yaşta onu koşma mı öğretiyorsun?
Evet, öğrensin. Ağaç yaşken eğilir.
Ağaç yaşken mi eğilir? O neredeyse yüz elli yaşında.
Daha iyi ya.
Her yeri darmadağın ettiniz. Neyse işte öyle böyle derken Wednesday kocaman yetişkin bir kız olmuş.
Piranaları besledin mi?
Besledim. Peki sen akrepleri besledin mi?
Akrepler zaten sokakta ama besledim.
Peki solucanların yuvasını yıkadın mı?
Onu sen yapmayacak mıydın?
Ee, doğru yapacaktım. Yaparım bir ara.
Artık çocuğumuz büyüdü.
Evet, kocaman oldu.
Anne ve babasından her izin istediğinde
Hayır.
Hayır!
diyormuş.
Dışarısı insanlar çok tehlikeli. Oraya gidemezsin. Biz burada bizimle canavarlarla kal.
Buna asla izin vermem. Tabii ki de burada kalacaksın. Benim küçük bebeğim hep gözümün önünde olacak.
Olmaz dedik işte, uzatma.
Ama artık bu durumdan bıkan Wednesday annesi ve babasının fark etmediği bir anda kaçmış.
Beni yenemezsin.
Sen beni yenemezsin.
Göreceksin.
Ben daha güçlüyüm.
Şey ya, Wednesday ile oturuyorduk, sonra bir baktım.
Ne var?
E, nasıl desem, Wednesday kaçmış.
Nereye gitti?
Nasıl gitti?
Ve Wednesday'in kendisi de artık yetişkin bir kız olarak yetişkin gibi bir şeyler yapmak istiyormuş. Dışarıda gezmek, dolaşmak, kurtlarla ulumak, balinalarla yüzmek, belki de örümceklerle bulmaca çözmek falan falan.
Burada yok.
Ben de hiçbir yerde bulamadım.
Nerede o zaman?
Bir koku alıyorum.
Ne taraf?
Şöyle gel.
Wednesday'in kaçtığını öğrenince çok sinirlenen anne ve babası her yerde onu aramaya başlamış. Bir kertenkele kadar hızlı koşabilmelerine, kurt kadar iyi koku alabilmelerine, hatta bir kartal gibi pençeleri olmasına rağmen Wednesday'i bir türlü bulamamışlar. Tam ne yapacağız derken bir koku fark edilmiş ve peşine düşmüşler.
Buldun mu?
Buralarda bir yerde olduğuna eminim.
Bir dakika.
İşte Wednesday oradaymış ama yalnız değilmiş. Çok ilginç bir şey varmış. İçinden ışıklar çıkan değişik bir kapı gibi mesela. Sanırım Wednesday bir şey keşfetmiş. Gördüklerinde şok olmuşlar. Sizce bir ne olabilir? Devamını merak ediyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sıradaki bölümü de kaçırmayın. Hoşça kalın.